İsmail Uygur kimdir? Ramazan İsmail Uygur 1964 yılında Torbalı'da dünyaya geldi. İlk ve lise eğitimini Torbalı'da gördü. İzmir Ege Üniversitesi'nde Türk İslam Felsefesi, Sosyoloji ve Psikoloji eğitimleri görerek lisans eğitimlerini tamamladı. Uygur 1982 yılından beri Torbalı'da serbest muhasebeci olarak mesleğini yaptı. 1992 yılından bu yana üyesi olduğu ve çeşitli kademelerde yöneticilik yaptığı Cumhuriyet Halk Partisi tarafından 2004 ve 2009 yerel seçimlerinde belediye başkan adayı olarak gösterildi ve 10 yıl Torbalı Belediye Başkanlığı görevini sürdürdü. Ramazan İsmail Uygur 31 Mart 2019 tarihinde gerçekleşen yerel seçimde CHP'den 3. kez Torbalı Belediye Başkanı oldu. Uygur evli ve iki çocuk babasıdır. Ramazan İsmail Uygur, solunum yetmezliği rahatsızlığına bağlı olarak kaldırıldığı Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde hayatını kaybetmiştir.